Sağ tarafa harika bir pas. Berkan Aydeniz'in önü boş. Berkan Aydeniz koridordan ilerliyor. Berkan yerden pasını verdi. İsmail Güven ceza sahasına girdi. Çevirdiği nokta son anda defans girdi araya. Berkan Ali Akkuş'u geçti. İlyas Kubilay Yavuz. İlyas kale yüzünü döndü. Baskı var İlyas'a. Defans girdi araya. Ali Akkuş'un baskısı. Hakem devam dedi. İlyas Kubilay Okan'a doğru oynadı. Hakan girdi araya. Vuruş! Gol! İsmail Güven! İsmail Güven dakika sekiz. sekiz numaralı formasıyla İsmail Güven takımımızı bir sıfır öne geçirdi. Golün tekrarı birazdan ekranlara gelecek yönetmenim tarafından. Dakika sekizde bir sıfır öne geçtik sevgili izleyenler. Gazi Stadyumunda İsmail'in golü, bir sıfır öndeyiz. Lider liderliğine devam ediyor. Gollerine devam ediyor. Golün tekrarı gelecek şimdi görüntüye. İsmail Güven. Oğuz. Yusuf'a doğru bir pas. Yusuf ceza sahasında aldı, döndü, vurdu. Az farkla defansa çarpan top kornere çıktı. Yusuf, Okan, İlyas Kubilay Yavuz ceza sahasına girdi. İlyas, İlyas vurdu. Son anda kaleci. İstediği gibi de vuramadı aslında İlyas Kubilay Yavuz. Zeminin azizliğine uğradı. Arda'ya doğru bir pas. Arda ceza sahasına girdi. Çevirdi. Seken top. Arnavutköy eşitliği sağladı. Sevgili izleyenler. Bunda orta içeriye seken top kapı. Gol! Gol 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 gol! Okan Eken! Okan Eken!
Okan Eken! Orada ne olduğunu anlayamadık ilk başta, top çizgiydi, geçti dedi yan hakem. Siraç. Siraç topla ilerliyor. Siraç soluna çekti. Siraç pasını verdi Mustafa. Erkul. Orta içeriye. Arda kafa vuruşu direkten döndü. Şans anı bizim için. Arda'nın kafa vuruşu direkten döndü. Erkul. Yerde kaldı. Sert bir vuruş. Top dışarıda. Yusuf. Yusuf döndü, vurdu. Yusuf. Yusuf şut dışarıda. Üçü bulsak rahatlayacaktık. Yusuf döndü, vurdu. İlk pozisyonda defansa çarptı. İkinci pozisyon out'a çıktı. Özgün kale vuruşunu kullanacak. Yasin savunma arkasına Okan'a doğru harika bir pas. Okan. Hakan karşısında Hakan var. İlyas bindirdi. İlyas'a doğru. İlyas Kubilay Yavuz ceza sahasına girdi. Yusuf Türk ve gol! Üçü bulduk, rahatladık. Üçü bulduk, rahatladık. Üçü bulduk, rahatladık sevgili izleyenler. Yusuf Türk, Okan, Eken, İlyas Kubilay Yavuz işbirliği. İlyas Kubilay Yavuz asistlerine, Okan ve Yusuf gollerine devam ediyor sevgili izleyenler. Siraç, Alptekin, tekrar Alptekin, İlyas Kubilay Yavuz savunma arkasına bıraktı. Okan Eken ceza sahasına girdi. Okan vurdu. Özgün. Okan vurdu. Özgün'ün üzerine gitti. Kornere çıktı top. Köşe vuruşunu kullanacağız. Buradan da T V üç yüz altmış altı ailesine teşekkürlerimizi iletiyoruz sevgili izleyenler. Ve son düdük geldi. Kastamonuspor, Kastamonu Gazi Stadyumunda Arnavutköy Belediyespor'u üç bir mağlup etti. Ve ligin ilk yarısını en yakın rakiplerine altı puan fark atarak, yedi puan fark atarak bitirmeyi tamamladı.